Canımı canan isterse minnet canıma, can nedir ki onu vermeyem cananıma diyor Füzuli. Canların canana verilmesi, kurban edilmesi bir insan için en büyük mazhariyet. Maddi manevi füyüzat hislerinden fedakarlıkta bulunarak hep onu mülahazaya alma. Belki her gün her mülahazasıyla bir kere daha kendini canana kurban etme. Şu arzularım, şu isteklerim vardı ama fakat ben senin hesabını onlardan vazgeçiyorum. İçimde şöyle bir talep hissi belirdi. Fakat bu talep hissi seni talep hissimin önüne geçer diye ayağımın ucuyla onu ittim, yine seni talep ediyorum. Günde birkaç defa kendini canana kurban etme. Yoksa sadece onun uğrunda bir kere ölme, şehit olma, yaralanma, gazi olma, onlar da başımızın tacı, nezd-i üluhiyette önemli yerleri, konumları, mertebeleri, hayat mertebeleri var. Saygıyla karşılamazsak saygı duyulacak şeye saygısızlık duymuş oluruz. Nebilik de, sıddıklık de, şehitlik de, salihlik de, bunlar nezd-i üluhiyette, Allah indinde takdir edilecek mertebeler, payeler, mansıplar, saygı duyarız. Fakat hiçbiri bunların her meseleyi ona, onlar öyle yapmıyorlar mı? Enbiya her meseleyi ona bağlayarak götürür. O asfiya her meseleyi ona bağlayarak götürür. Belki her gün arz ettiğim gibi en küçük mülahazalarında bile hep onu mülahazaya alır. Hemen onunla münasebete geçer. Bunu da senin için kurban ettim. Bu arzumu da senin için kurban ettim. Bu emelimi de senin için kurban ettim. Bu beklentimi de senin için kurban ettim. Bu gelecek telakkilerimi de senin için kurban ettim. Böyle çok sağlam gibi gördüğüm kendi düşüncelerim var. Onu da senin emirlerin karşısında kurban ettim. Kurban bayramındaki kurbanların çok üstünde bir kurbandır. Haçta kesilen kurbanların üstünde bir kurbandır. Evet, söz yörüngesini sohbeti cananla bulur. Mesele gelir ona dayanır, ona kayar, onun üzerine oturursa söz yörüngesine oturmuş demektir. Mülahazalar ona yönelirse mülahazalar yörüngesine oturmuş demektir. Arzular ve istekler kendi yörüngelerinden çıkar, onun muradi sübhanisi yörüngesine otururlarsa gerçek yörüngelerine oturmuş sayılırlar.
Füzuli'nin sözünden, canımı canan isterse minnet canıma, can ne ki onu kurban etmeyem cananıma. Gerçekten bir Leyla gibi ona tutkun iseniz şayet, bence o mevzuda hiçbir şeyi görmemek, sadece onun teveccüh hülyalarıyla yaşamak, fanileri baki ile mukayese etme, orada seçeceğimiz kelimelere dikkat etme lüzumundan dolayı kem küm edebilirim, Allah da bağışlasın. Sadece onun teveccüh mülazalarıyla oturup kalkma, onun için yatma, onun için oturma, onun için kalkma. Sermesti cami aşk olan Mevlana Cami, yüzleri kesretten vahdete çevirmek için bak ne hoş söylemiş. Çi hoş guyent diyor. Yeki hahi, yeki khani, yeki cuyi, yeki vini, yeki dan. Yalnız biri sev, yalnız bire müteveccüh ol. Yalnız biri söyle, yalnız biri gör. Hemen onların karşısında negatif yanı var. Başkasını söylemenin sana faydası yok. Başkasını görmenin sana faydası yok. Başkasının istediği yörüngede yürümenin sana faydası yok. Senin için faydalı olacak şey, her şeyi ona giden yörüngeyi oturtmaktır. Amele kıymet kazandıran, mülahazalara kıymet kazandıran, düşüncelere çok farklı derinlik kazandıran, bir dakikası bir sene ibadet hükmüne geçen düşünceye gerçek derinliğini kazandıran o düşüncenin o yörüngede cereyan etmesidir. Yoksa malü hülyalar düşünürsün. 1000 sene düşünsen bir dakika kadar sevabı yoktur. Ama seni ona ulaştırma istikametinde bir dakikalık tefekkür, tedebbür, tezekkür, işin başına sonuna bakma, belli münasebetler kurma, yeni yeni terkiplere, analizlere ulaşma o istikamette. Böyle bir mülahazanın bir dakikası bir sene ibadet, belki bazen 100 sene ibadet hükmüne geçer. Mesele onun yolunda olunca değerler üstü değer kazanıyor. Ama bizim arzularımız, isteklerimiz, hülyalarımız, kuruntularımız istikametinde olursa mesele bizim darlığımıza mahkum gidiyor. O güzel şeyleri kendi darlığımıza mahkum etmemenin çaresi, Mevlana Cami'nin dediği gibi yüzümüzü ona çevirmek, hep ona bakmak, hep onun rızasının hülyasıyla yaşamak, öyle yatmak, öyle kalkmak, öyle oturmak, öyle yemek. Şu lokmayı ağzıma koyuyorum.
Bir kesbi mukavemet edeyim de sana karşı kulluğumda kusur yapmayayım. Yatıyorum, sen de biliyorsun. Gece teheccüde kalkayım diye yatıyorum. Sabah namazına zinde kalkayım diye yatıyorum. Sabaha çıktığım zaman zinde yine senin rızan istikametinde bir işler yapayım diye yatıyorum. Çoluk çocuğuma senin rızan için bakayım diye yatıyorum. Uykunun dakikaları senin için ibadet olur. Hadis-i şerif ifade ediyor. Solukların tesbih gibi kabule karin olur. Subhanallahi ve bihamdi subhanallahil azim dersin. Allah nezdinde en sevimli, mizanda en ağır, lisanı en hafif. İki tane kelime. Tesbih-i takdisle beraber tahmidi bir arada dillendiren iki tane kelime. Onu söylüyor gibi olursun. Niyet meseleye öyle bir yörünge kazandırıyor ki hiç farkına varmadan. Onun için hep onu niyet etmek lazım. Namazda niyet, oruçta niyet, haçta niyet, yemekte niyet, yatmada niyet, kalkmada niyet, abdestte niyet malum. Bazılarına göre abdestte niyet farzdır. Bizim mezhepte sünnet. Evet, o niyet sayesinde yaptığımız o şeyler çok farklı, bizim tasavvurlarımızı aşan bir derinliğe ulaşıyor. Öyle bir derinliği kaçırmamak için bence meseleyi bu istikamette ele almak lazım.